Kimi gözünüzü pek tutmayan, gözünüzün tutmadığı siyasetçileri anlamak için size bir panzehir cümle hediye etmek istiyorum. Cümle şu: o siyasetçinin dediğine bakmayın, söylediklerine bakmayın, yaptığına bakın. Aile Bakanı hanımefendi TOGG kullanıyormuş. Samimiysek tüm bakanlar hadi yerli ve milli elektrikli aracımız TOGG kullansın, makam aracı yapsınlar dedik. Hepsi birer TOGG makam aracı aldılar da Mercedeslere hepsi tek tek geri dönüyor. Aile Bakanımız TOGG'u bir tarafa bıraktı. Sıkı dur Türkiye'm. otuz iki milyon lira değerinde koltuğu masaj yapan Mercedes makam aracı aldı. Biz mi? Biz kemer sıkıyoruz bu krizde.
Bir taraftan da ultra lüks araçlarla israfa, şatavata devam ediyorsunuz, gösterişe devam ediyorsunuz. Bakın, TOGG'un bedeli iki milyon üç yüz altmış üç bin T L. Mercedes'in değeri ne kadar? otuz iki milyon altı yüz bin T L.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş bugünlerde kullandığı yüksek maliyetli makam aracı nedeniyle muhalefetin eleştiri oklarının hedefinde. Sadece bu da değil, Bakan Göktaş iki bin yirmi dört Aralık ayındaki bütçe görüşmeleri için meclise yerli ve milli olarak tanıtılan ve değeri iki nokta üç milyon lira olan TOGG ile gelmişti.
E o zaman siz bütçe görüşmelerinde göstermelik bu aracı kullandınız.
Sonra ne olduysa oldu ve Bakan Göktaş TOGG'dan indi, değeri on beş katı fazla olan ultra lüks yaklaşık otuz üç milyon liralık Mercedes'e binmeye başladı. Muhalefet açlık ve yoksulluk sınırına dikkat çekti. Nerede kaldı tasarruf tedbirleri diye sordu.
Halk açlık ve sefalet içerisinde, enflasyon altında ezilmiş, işsizlik had safhada, geçinemiyorlar. Açlık sınırı yirmi altı binin üstüne, yoksulluk sınırı seksen altı binin üstüne çıktı. Şimdi buradan halk bu durumdayken, perişan durumdayken siz bir taraftan itibardan tasarruf etmezseniz bu halk sizi gelecek ilk sandıkta gönderir.
Ben Sanayi Bakanımızı kutluyorum. TOGG'la övündüm. Sayın Sanayi Bakanı Mercedes'te geldi, TOGG'a binemedi.
Böylece kabinede TOGG kullanan bakan sayısı ikiye düştü. Ulaştırma Bakanı Uraloğlu ve Enerji Bakanı Bayraktar TOGG marka araca biniyor. Bakanların büyük bölümünün tercihi ise Mercedes. Muhalefet özellikle de başta Sanayi Bakanı olmak üzere bakanların TOGG kullanmamasını eleştiriyor.